Yeni videodan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir kutu açılım ve inceleme videosuyla sizlerin karşısındayım. Ve yine A101'den aldığım bir üründe Piranha. Değişmez marka, A101'in markası arkadaşlar. Piranha kablosuz kulaklığıyla, Earphone'uyla sizlerin karşısındayım arkadaşlar. Fiyat olarak 59 TL'ye alınmış bir kulaklık. Gerçekten fiyatı çok uygun geldi. O yüzden bir alıp denemek istedim açıkçası. Özelliklerini okuyorum şimdi. Kablosuz bağlantı özelliği var. Doğal olarak kablosuz kulaklık olduğu için olabilir mi acaba? Daha sonra sesli arama, yani aramalara cevap verme ve arama yapabilme özelliği var. Müzik çalar, yani müziğimizi ya da video izlediğimiz zaman videomuzu buradan dinleme imkanımız var. Ekstra bası varmış. Mikrofonu var. Yani tabii ki telefonla görüşebilmek için mikrofonun olması gerekiyordu. Ayrıca şarj edilebilirmiş. Kendi kutusu var arkadaşlar. Şarj kutusu var. Oradan şarj ediliyor. Kutu açılışımızı yapalım arkadaşlar. Dış tarafındaki jelatini videoda fazla bir vakit kaybetmeyelim ya da çok kötü sesler olmasın diye daha öncesinden açtım arkadaşlar. Kutumuzu şöyle açıyorum. Gerçekten küçük bir kutu. Evet. Kutumuzu açtık arkadaşlar. Burada şirincene bir şey karşıladı. Evet. Şöyle kenara alalım. Kutunun içinde şarj kablosu ve her zamanki gibi kullanma kılavuzu çıktı arkadaşlar. Şöyle kutumuz boşaldı. Bu kutuyu bir kenara alalım. Bununla işimiz yok. Evet. Şimdi kulaklığa geçmeden önce kablosundan bahsedeceğiz. Oo, ben açıkçası ya Type-C ya da normal bir Samsung şarj aleti falan, Android şarj aleti bekliyordum ama şöyle bildiğimiz iPhone şarj aleti çıktı arkadaşlar. Şarj kablosu çıktı içinden. Evet. Kullanma kılavuzu var. Adaptörü çıkmadı arkadaşlar. Adaptör, kendi telefonunuzun adaptörünü kullanabilirsiniz. Şöyle çok tatlı, şirin bir kutusu var arkadaşlar. Şarj kutusu var. Şöyle göstereyim. Çok tatlı ve şirin bir şey arkadaşlar. Buradan şarjımızı dolduruyoruz. Şarj doldurmak için buradan dolduruyoruz arkadaşlar. Başka ne özelliği var? Burada bir tane düğmesi var. Bu ne işe yarıyormuş? Bastım. Basamadım. Ha, şimdi bastım. Evet, şurada bir mavi ışık yanıp sönmeye başladı.
Burada büyük ihtimalle arkadaşlar evet, şu anda kulaklıkları şarj ettiğini gösteriyor burada. Bu mavi ışığın ne anlama geldiğini bilmiyorum. Birazdan kullanma kılavuzunu okuduğumuz zaman oradan göreceğiz. Şimdi gelelim en güzel yerine, en önemli şeye, içindeki kulaklıklara. Evet, şöyle kutusunu şöyle açıyorum arkadaşlar. Kulaklıklar bu şekilde karşıladı bizi. Şöyle çıkar. Evet, mıknatıslı arkadaşlar. Mıknatıslı bir şey var. Çıkarıyorum. Hemen ışığı yanmaya başladı. Diğerini de çıkaramıyorum. Evet, öbürünü de çıkarttık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İç tarafında burada şuraların geldiği, şarj ettiği yerler var arkadaşlar ve mıknatısları var. Kutumuzda bu kadar şirin, tatlı bir kutusu var. Bunları kenara bıraktım. Evet, kulaklıklar bunlar arkadaşlar. Sanki biraz bir tık büyük gibi geldi. Ama duruşu gayet güzel. Hoş görünüyor şöyle. Şimdi ne yapalım? Hemen bir telefon bulup bunları eşleştirelim ve kullanma kılavuzunu takip edelim arkadaşlar. Evet, bunları açmak için ikisine aynı anda şöyle ikisine de aynı anda basıyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi o şekilde arkadaşlar 3 saniye bastığımız zaman kulaklıklar açılıyor. Kırmızı mavi led ışıklar yanıp sönecek ve birkaç saniye sonra kulaklıklar birbiriyle eşleşip sadece bir tanesi kırmızı mavi ışık yanıp sönecektir. Evet, aynen bu şekilde. Arkadaşlar iPhone'larda direkt bağlanma özelliği varmış ama Android'lerde o yok. Çıkmazsa veya Android işletim sisteminde telefona sahipseniz adım 2'den sonra kulaklıklardan bir tanesi üzerinde kırmızı mavi ışık yanıp sönerken telefonunuzun Bluetooth cihazlar bölümünden arama yaparak piranha 9946 bulun diyor. Bağlantıyı yapacağım. Bluetooth'u açıyorum. Aranıyor şu anda. <clears throat> Evet, piranha 9946 geldi. Basıyorum. Eşleştirme yapılıyor şu anda. Evet. Şu anda piranha 9946'ya bağlandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üstünde yanan o ışıklar söndü. Herhangi bir ışık yanmıyor. Evet, devam edelim. En son ses şeylerine en son bakacağız arkadaşlar. İlk eşleştirme yapacağınız zaman arkadaşlar telefona ikisini bir arada açmamız gerekiyormuş. Bunu özellikle yazmışlar. Sebebini bilmiyorum. Otomatik bağlantı sağlanınca aynı anda açma zorunluluğunuz yoktur diyor. Yani az önceki ışıklar şarjı bitmeye yakın kırmızı yanıp sönüyorlarmış arkadaşlar.
Şarj kutusunu kullanarak kulaklıkları şarj edin. Şarj sırasında mavi ışık yanacaktır. Şarj etmek için şarj kutusu üzerinde tuşa basınız. Şarj tamamlandığında mavi ışık söner. Güç tuşuna bir kez bastığımız zaman, kulaklığın üzerindeki güç tuşuna bir kez bastığımız zaman çalan parçayı durdurabilir veya çalmaya devam ettirebiliriz. Bu videolarda da aynı şekilde YouTube'da mesela bir video izlerken bir kere bu düğmeye bastığımız zaman pause yapar ve play yapar, devam ettirir arkadaşlar. Bir sonraki parçaya geçmek için de 2 saniye süreyle basmak da gerekiyormuş. Kısa süreli bastığımız zaman, kulağımızdayken kısa süreli bastığımız zaman arkadaşlar gelen aramayı cevaplayabiliyoruz. Uzun süreli bastığımız zaman ise meşgul alıyoruz, reddediyoruz. Güç tuşuna 2 kere bastığımız zaman ise en son aradığımız kişi ya da bizi en son arayan kişiyle tekrar bağlantı kurabilirsiniz arkadaşlar. iPhone kullanan arkadaşlar da kısa süreli 3 kere arka arkaya bastığınız zaman Siri'yi aktif hale getiriyormuş arkadaşlar. Şarj kutusunu şarj ederken arkadaşlar ışık kırmızıya döndüğü zaman tam şarj olmuş anlamına gelmektedir. Hemen bir tane şuradan video bulup, evet, 2000'ler Türkçe pop şarkıları buldum. Bir bakalım. Oo. Basları gayet güzel ha. Gayet güzel. Arkadaşlar gerçekten beklediğimden çok iyi. Beklediğimden çok iyi. Beni gerçekten çok şaşırttı bu. Evet, fiyatına göre gerçekten çok iyi. Şöyle bir daha açıyorum. Çok iyi bence. Yani şu anda dışarıdan ses duymuyorum. Kendimi zor duyuyorum şu anda. Müzik gerçekten çok iyi. Müziği şeyi çok güzeldi arkadaşlar. Bir de arama yapıp bir o şekilde deneyelim. Alo, ne yapıyorsun? Ses nasıl geliyor abi? Güzel değil mi? Boğuk falan değil yani ses. Boğukluk var mı?
Çok hafif derinden geliyor. Ha, tamam. Evet dostlar. Güzel. Karşıdan gelen ses güzel. Kulaklıktan konuşuyormuş. O yüzden birazcık düşüklük var gibi ama ondan kaynaklı mı yoksa bunlardan kaynaklı mı bilmiyorum. Ama gayet anlaşılır net bir ses vardı. Şey değildi. Ama bizim karşıya giden ses de Bluetooth kulaklıklarının çoğunda olan şey, yani derinden gelme şeyi birazcık derinden geliyormuş. Boğukluk yok. Gayet net bir ses ama biraz derinden gelen bir ses varmış. Gayet güzel arkadaşlar. Evet dostlar, bugün A101'in aktüel kampanyalarından almış olduğumuz Piranha Bluetooth'lu kulaklık 9646 Earphone'u inceledik. Gayet güzel. Benim gerçekten çok hoşuma gitti. Fiyat performans olarak gerçekten üstünü veriyor bence. Tavsiye ederim, bu fiyatlara alınabilecek en iyi Bluetooth kulaklıklardan birisi diyebilirim arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı, mutlu ve huzurlu günler geçirmeniz dileğiyle. Allah'a emanet olun arkadaşlar.